İnanmıyorum ya. Cenk'e dün özellikle dedim ki set saati öğlen 1 diye. Abidin Hoca niye böyle insanları bizim ekibe veriyor ki?
Kesinlikle eminim ki o mal malak gibi uyuyordur orada. Gerçekten evde uyuyordur şu anda.
Ya bence de biz bu malı niye Abidin Hoca'ya şikayet etmiyoruz ya?
Ya Abidin Hoca zor kişilerle de çalışabilmeyi öğrenmemizi istiyor. Eğer gidip şikayet edersek sıfırı basar.
Basar. Vallahi basar Abidin Hoca, basar sıfırı.
Neyse. Abidin Hoca'nın ödevi gereği aksiyon sahnesini cep telefonuyla çekeceğiz. Ha? Senin telefonla çekelim.
Aynen, hem benim telefon 4K çekiyor.
Süper. Geldi salak. Cem, o nedir?
Cep telefonuyla çekeceğiz diye getirdim ben bunu.
Aa, nereden buldun o aparatı?
Kısa kafasından. Hatta şu an bu aparatın anlatıldığı bölümün skecindeyiz.
Süpermiş. Mikrofonla takılıyor hem, çok iyi.
Aynen, yani şimdi cep telefonuna çekeceğiz diye cep telefonunun sesine güvenemem sadece.
Çok iyiymiş vallahi, süper. Millet hadi gelin, aksiyon sahnesini çekeceğiz.
Lights explode, a blinding flash. Crashing sound, the thunder smash. Feel the pulse, electric rush. Worlds alive in a cosmic gush. Faces scream, a silent laugh. Life's a blade, a shattered glass. Roaring flame, the frames collapse. Chaos reigns, no turning back.
Kısa Kafası, Kısa Kafası ekibi tarafından sunulmaktadır.
Merhaba arkadaşlar, bu haftaki bölümümüzde projeleri için bir şekilde müzisyen bulamayan veya müzisyen ile çalışacak bütçeyi denk getiremeyenler için çok güzel bir yapay zeka web sitesinden bahsedeceğiz.
Bu yapay zeka web sitesinin ismi Suno. Web sitesinin adresine bölümümüzün altındaki açıklamalar kısmından ulaşabiliyorsunuz. Bu web sitesine Gmail hesabınıza ücretsiz bir şekilde giriş yaptıktan sonra size birçok müzik yaptırabilecek kredi veriyor. Burada en fazla işinize yarayacak Create seçeneği. Bu seçeneği seçerek istediğiniz müzikleri yaptırabileceğiniz sayfa açılıyor. Ve burada isterseniz müziği sadece enstrümantal veya skecimizde dinlediğiniz gibi vokalli bir şekilde Suno web sitesinde bu Song Description bölümüne nasıl bir müzik istediğinizi İngilizce olarak yazıp Create kısmına bastığınızda size hemen iki adet şarkıyı oluşturmaya başlıyor. Buradaki kredileriniz bitene kadar müzik oluşturabilirsiniz. Sonrasında başka bir e-posta adresiyle kayıt olup ekstra krediler alabilirsiniz. Veya bu siteye ücretli olarak üye de olabilirsiniz. Bizden söylemesi. Ama size yine de tavsiyemiz bir müzisyen ile anlaşıp çalışabiliyorsanız müzisyenle çalışmanız en iyisi. Çünkü size sunulan şarkıda ufak değişiklikler isteme gibi bir lüksünüz yok. Yani bir tık daha duygusal gibi terimler kullanırsanız yapay zeka ile yapay olmaya başlarsınız. Ama yine de hiç müzisyene ulaşamıyorsanız ve telif konusu ile uğraşmadan güzel müzik istiyorsanız Suno web sitesi sizin için bir müzisyenle çalışana kadar projelerinizde çalışabileceğiniz müzisyeniniz olabilir. En yakın zamanda tekrar görüşmek üzere.
Welcome to the chaos wild. Open up, go run, get wild. Wild! Feel the burn, embrace the crash. Live it fast, we're built to clash. We're built to clash.